Hazır gündemimiz Dünya Kupası iken o iki bin yirmi iki neydi ya? Katar'da Dünya Kupası yapacağız dediler. Sıcak dediler, kışa çektiler. Tüm hikayeleri de alt üst ettiler. Sonra bir adam çıktı. Yarım kalan hikayesini tamamlamak, ülkesine verdiği söze durmak için canını dişine taktı ve istediğine ulaştı. Son Dünya Kupası'ndan bahsedeceksek Messi'siz başlayamazdık herhalde. Her şeyi kazanmıştı. Bir tek Dünya Kupası kalmıştı. Onu da aldı, ülkesine götürdü. Öyle bir final oynandı ki tüm dünya ayakta izledi o maçı. Final deyince hepimizin gözü önüne geliyordur. Ya Kolo Muani'nin vurduğu gol olsaydı, ya Martinez ayaklarının ucuyla çıkaramasaydı. Hikayelerle dolu bir turnuvaydı. Mbappe gol kralı oldu ama bu goller kupayı Fransa'ya götürmeye yetmedi. E o bir kere kazanmıştı zaten. Sıra artık Messi'nindi. Belki yarı finale bile kalamadılar. Ama Arjantin'le oynadıkları maçla akıllarımıza kazınmayı başardılar. Kimden bahsediyorum? Kavgacı, gürültücü Hollanda'dan. Hakimisiyle, Ziyech'iyle, En-Nesyri'siyle, Amrabat'ıyla turnuvanın sürpriz takımı Fas oldu. Şöyle bir son Dünya Kupası'nı hatırlamış olduk. Bakalım bu yaz bizi neler bekliyor.